İnsanlar niye öldüklerinde veya ölümle alakalı bir durum olduğunda Allah'ı ve dini hatırlıyorlar? Esas problem budur yani. Hep diyorum ya, İslam hayat dinidir, İslam işte ahlaktır bilmem ne. Çok güzel. Ama bir yerde bu işin foyası ortaya çıkıyor. Ölümle alakalı bir rüya görüyorsun. Ölmekle alakalı bir kaygı, hastalık yaşıyorsun. Bir anda dindarlığın değişiyor. Tuhaf değil mi? Din, İslam, hayat din. E niye o zaman ölünce aklına geliyor? Senin ölün olduğunda, ölüm haberi aldığında Kur'an'la iltisakın, alakan hatırlanıyor da ölmek üzere olduğunu düşündüğün veya hastalığa bulaştığın veya kalpte bilmem ne oldu, ayet-el kürsüler, bilmem neler, salatü selamlar, tır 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 arama motorun bile değişiyor da bu kadar hayat için olduğunu söyleyen bir dini konuşup sağa sola da bunu tırnak içerisinde sıkarken niye sadece ölümle alakalı Allah, Kur'an, niye sadece ölümle ilgili bir şey gördüğümüzde rüya bile acaba dinimiz buna nasıl bakıyor?